Anneciğim sen bırak, ben toparlarım masayı.
Aa, kızım sen daha hazırlanmadın mı?
Bugün okula gitmeyeceğim anneciğim. Evde çalışacağım.
Ne demek evde çalışacağım? Kızım bak devamsızlıktan kalacaksın demedi deme Pınar.
Ya merak etme anneciğim, ben hesapladım günlerimi.
Bütün bu olanlar seni yordu değil mi? Doğru düzgün de çalışamadın çocuğum.
Anneciğim hiç önemli değil. Hepimiz iyi olalım, o bana yeter. Hem sen merak etme, ben derslerime de çalışıyorum.
Bütün bu dertler seni büyüttü. Keşke böyle olmasaydı kızım.
Aman be anne. Bir de beni merak etme ne olur.
İyi tamam kızım, madem evdesin şu bulaşıkları hallediver, toparla burayı tamam mı? Geç kalıyorum.
Aa, sen baya baya çalışmaya gidiyorsun yani.
Kız ne oldu, beğenemedin mi? Vallahi Pınar aklım olaydı da daha önce çalışmaya başlasaydım. Neyse tutma beni. Şimdi bugün teslimata gelecekler siparişleri. Firdevs teyzen orada beni bekliyordur, ayıp olmasın kadına şimdi.
Ay Firdevs abla ne iyi bir kadın değil mi anne?
Sorma var ya şu mahallede en doğru insan oymuş ya. Ay neyse tutma beni, çok işim var hadi.
İyi tamam, çık sen.
Ha Pınar bak ne diyeceğim sana. Dolapta yemek var dünden kalan. Acıkırsan onları ısıtıp yersin olur mu çocuğum?
Tamam anneciğim.
Tamam hadi görüşürüz.
Ayfer, Hızır gibi yetiştin. Sen olmasan asla yetiştiremezdim ben bu siparişleri arkadaşım.
Firdevs inanır mısın? Asıl sen Hızır gibi yetiştin. Vallahi bak ben burada işe de almasaydım gidip evde Halil'e de alacaktım.
<laughs> İlahi.
Ne zaman gelip alacaklarmış?
Gelirler birazdan.
Ay Firdevs, vallahi bak şaka bir yana. Allah senden razı olsun ya. Vallahi bak burada çalışmama izin verdin. Yoksa evde otur bu derdin içinde düşün düşün düşün. Vallahi kafayı yiyecektim.
Ya uzatma artık. Hem ikimiz için de zamanlama çok iyiydi. Bak buna kadın dayanışması denir. Keşke her kadın bunu yapabilse değil mi?
Doğru söylüyorsun, doğru.
Heh, arıyorlar. Alo. Efendim. Evet beyefendi. Hazır. Tabii tabii gelip alabilirsiniz. İyi günler. Heh, geliyorlarmış.
O zaman bir kahve hak ettik.
Dur önce şunları bir teslim edelim ondan sonra içeriz kahveleri olur mu?
İyi tamam, doğru diyorsun. Tamam. Saydım ben bunları, tamam burası.
Ay abla, geç kaldım vallahi değil mi? Kusura bakma.
Önemli değil. Geç geç üşümüşsündür.
Heh. Ay üşüdüm vallahi. Kimse yok mu?
Hanımım yukarıda dinleniyor.
Ben o zaman bugün süpürgeyi çalıştırmayayım madem. Heh.
Yok yok.
Ay.
Huh.
Elmas, bugün sadece şöyle ortalığı toparlayalım yeterli. Ama dur sana önce bir çay vereyim de için ısınsın.
Ay, ay vallahi iyi olur abla. Gelirken Firdevs'in dükkanında Ayfer ablaları gördüm.
Ha, öyle mi?
Ha, öyle. Vallahi böyle ikisi de haldır huldur bir şeyler yapıp duruyorlardı. Bir şeyleri topluyorlardı herhalde. Abla, sen hala kızgın mısın Ayfer ablaya?
Kızgınım Elmas. Hadi şu çayını içsen.
Seni bu kadar kızdırmayı başardıysa bu sefer kesin kötü bir şey yaptı demek.
Hanımımla ilgili hadsiz hadsiz konuşuyor. Kızgınım tabii ya. Neyse hadi şu çayını bitir de bir önce ortalığı toparla hanımım uyanmadan. Evine de erken gidersin.
Tamam abla.
Kahveler geldi. Kutlama zamanı.
Eline sağlık. Niye zahmet ettin?
Aşk olsun ne zahmeti. Afiyet olsun Firdevs'ciğim.
Hadi geç geç otur.
Hadi sen de iç de falına bakayım.
İlahi Ayfer ya. Ne falı?
Aa, aşk olsun Firdevs. Unuttun herhalde. Mahalledeki bütün kadınlar fal bakayım diye sıraya giriyorlardı. Kız ne dediysem çıkıyor vallahi.
Kız benim fallık ne işim olur ya? Ne görüyorsan o.
Yok yok, o işler öyle değil. Kim bilir senin kimseye anlatmadığın ne derdin var Firdevs. Sen bildin bileli yalnızsın.
Unutmadan.
Aa, bu ne?
Ne olacak? Emeğinin karşılığı. Boşuna mı çalıştın?
Ama Firdevs bu çok fazla. Yok, alamam ben bunu.
Saçmalama, ne fazlası? Hak ettin sen bu parayı.
Yok Firdevs olmaz. Bu parayı alacak kadar çalışmadım vallahi bak. Esas işi sen yaptın, olmaz.
Ayfer yapma ya. Yani sen olmasan ben bu kadar siparişi asla yetiştiremezdim. Hak ettin sen bunu arkadaşım.
Firdevs.
Ne oldu?
Firdevs sen bana dünyaları verdin.
Abartma Ayfer, o kadar da değil arkadaşım.
Yok vallahi o kadar. Bak ben senin sayende yeniden para kazandım. Senin sayende ben para kazanmanın ne demek olduğunu hatırladım Firdevs.
Aa, doğru. Sen daha önce çalışmıştın değil mi?
Dedim ya Halil'le evlenmeden önce ben bir handa sekreterlik yapıyordum.
Tamam tamam. Aa, sen de iyice sulu göz oldun artık ha. Hani fal bakacaktın bana sen?
Kız sen iste ben sana her gün fal bakarım.
Geç hadi.
Firdevs, çok sağ ol.